Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar şansını, kalitesini bu gruptan hayli hayli yüksek gördüm. Altı numaralı Mergenhan'ı çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda on numaralı Özkuruş Bey'i, iki numaralı Kayaların Efendisi, beş numaralı Traktör, altı numaralı Baran Reis, dokuz numaralı Berrin Kız, sekiz numaralı Savaşçı Tay ve on bir numaralı Baba Karataş kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının üçüncü anda iki numaralı Diamond Brothers, bir numaralı Suntime, altı numaralı Pikaba ve beş numaralı Gracias Senior. Altılının dördüncü anda arkadaşlar hiçbir atı dışarıda bırakmadan direkt hepsi yapacağız. Altılının dördüncü direkt hepsi. Altılının beşinci anda kılıç çekenin kılıcı, kılıcı kırılsın diyorum. Bir numaralı Fiddles Moonlight'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Bu grubu start sırtına almasını bekledim. Arkadaşlar çok çok kolay bir yarış yapacağını düşündüm. Misli misli yapacağınızı bildim. Üç numaralı Kahramanoğlu'nu kralı kralı geçemez diyorum. Herkese bol şans.